Sicarii Hareketi de e, Yahudilerin fanatik kesimini oluşturdu.
Şöyle bir anlaşma mı oluyor yani benim anladığım kadarıyla? Romalılar diyor ki siz bize düzgün bir şekilde verginizi verin. Biz de sizin ibadetlerinize hiçbir şekilde karışmayalım.
Roma'nın ekonomik sistemi de bir kölecilik üzerinedir. Yani köleye dayalı bir tarım sistemi vardır. İkisi, ikincisi de vergi gibi görünüyor.
Masonları da buraya bağlayabilir miyiz peki?
Ben bağlayacağımızı zannetmiyorum ama <laughs> yani her şeyi de masonlara bağlamamak gerekiyor.
<laughs> Niye? Ya olabilir.
Geçmişten Gelenin ilk bölümünden herkese merhabalar.
Merhaba, ben Bilal.
Merhaba, ben Serdar.
Ben de Alper. Beni zaten üçte ikiden tanıyorsunuz. Ee, Geçmişten Gelenin tüm bölümlerinde ben olmayacağım ama bugün e, ilk bölümde hem Geçmişten Gelene konuk olmak için hem de ilk bölümü Bilal ve Serdar'la beraber yapmak üzere buradayım. Ee, Geçmişten Gelen Poddy Medya çatısı altında yapılacak bir tarih yayını olacak. Neden böyle bir yayın yaptık? Yayının içeriği nasıl? Bunları bugün e, ilk bölümde konuşacağız ve biraz kısa da olsa bir bölüme giriş yapmış olacağız. Neden böyle bir podcast yapıyoruz? Geçmişten gelen nedir Bilal?
Şimdi şöyle, geçmişten gelen e, zaten tarih üzerinden konuşuyoruz. E, tarih aslında günlük yaşantımızda büyük bir yer ediniyor. Gerek e, sokakta olsun, gerek siyasette olsun, hemen hemen her alanda tarih var. Biz bunu bazen bilinçli olarak konuşuyoruz. Bazen de farkında olmadan konuşuyoruz. Şimdi biz burada ne yapacağız peki? Günlük yaşantıda bizim yaşantımızda bizim yaptığımız muhabbetleri biz biraz daha derinlemesine alacağız. Biraz daha farklı alanlara gireceğiz. Bu konuda belki biraz size yeri geldiğinde kitaplar önereceğiz. Yeri geldiğinde filmler önereceğiz. Ve e, ilerleyen yayınlarımızda bunun üzerine beraber konuşabileceğiz.
Ee, şöyle diyebiliriz aslında, e, yayınlarımız biraz sohbet üzerine olacak. Hani akademik bir e, okumalar yapacağız tabii ki de. Ancak e, Bir akademik kaynak olarak görmeyin bu yayınları.
Akademik ve bilimsel beklenti aslında çok fazla oluşmasın.
Evet, yani akademik ve bilim, bilimsel bir beklenti oluşmasına gerek yok. Biz sadece kendi sohbetimizi bu podcast yayınına taşımayı düşündük.
Zaten interaktif olur. Yani geri dönüşler,
Evet.
Evet.
backfeed'leri aldıktan sonra siz de ona göre işte bazı konularda düzenleme yapıp veya o konuda daha derinlemesine araştırma yapıp burada dinleyicilerle, dinleyicilerle birlikte tekrardan konuşma fırsatı bulmuş olacaksınız. Peki geçmişten gelen nasıl bir formata sahip olacak? İşte e, sezon sezon mu ayıracaksınız? Temalar mı olacak? Bölümlerde farklı konular mı konuşacaksınız? Yoksa aynı konuyu bir sezon boyunca mı konuşacaksınız?
Ee, Bir sezonu e, intikamlar üzerine, ihanetler üzerine e, planladık. on bölüm olacak ilk sezon. E, Tabii diğer sezonlar da değişik ana temalar üzerine şekillenecek.
Yani her sezonda bir ana tema olacak ve e, bölümler peki farklı konular mı olacak?
E, tabii farklı konular olacak. Kronolojik olarak gitmeyi düşünüyoruz ve kıyıda köşede kalmış e, tarihsel konuları işlemeyi düşünüyoruz Bilal arkadaşımla.
Bir de şöyle bir şey var. Biz kronolojik olarak gideceğiz ama e, mesela e, ihanetten bahsettik ama direkt sadece ihanetten bahsetmeyeceğiz. Yani bir pembe dizi havasında olmayacak. Burada akademikten de çok uzak olmayacağız aslında. Yine dediğim gibi kitaplardan vesaireden yararlanacağız ve şöyle bir şey de var. Geri dönüşlerde sizin de merak ettiğiniz bir e, husus, bir konu olursa tabii bunu ayrıyetten konunun dışına çıkıp bizim de ilgimizi çekerse ona da girme şansımız var.
Peki bu mesela ilk sezonun konusu ihanet dediniz.
Hı hı.
Evet.
E, tarihteki ihanet olaylarını net olarak konuşacak mısınız? Yoksa işte bu konuları işte bölüm bölüm konuları değerlendirirken onun ihanet olup olmadığını mı tartışacaksınız?
Ya biraz felsefi olarak da e, kendi yorumumuzu katabiliriz bu konuda. E, çünkü arada
Yani bu kesin ihanettir demeyeceksiniz anladığım kadarıyla.
Evet, evet,
evet evet
Sohbet ortamında geçeceğine göre.
evet.
evet yani şimdi zaten bugün de bir örnek e, ihanet konumuz var. Onda da göreceğimiz üzere yani her şey e, kimine göre ihanet, kimine göre yani farklı duygular içerebilir.
Biz de yorumlayacağız aslında bunu yani.
Evet, o yüzden
Kendi görüşümüzü söyleyeceğiz.
Yani aslında önce olayın hikayesini anlatıp, tarihsel olayın veya olgunun hikayesini anlatıp daha sonra bu olay üzerinden bir sohbete gireceksiniz anladığım
Evet.
yani
kadarıyla.
Evet.
dinleyicinin vicdanına da bırakabiliriz yani.
Yani şöyle bir güzelliği olacak.
Sonra
Belki kimsenin bilmediği anekdotları paylaşmaya çalışacağız. Biz böyle herkesin bildiği belli başlı konular vardır. Ama o konular içerisinde bile farklı detaylar vardır. Biz bu detayları paylaşmaya çalışacağız ki biraz ilgi çekici de olsun bizim için de. Çünkü biz zaten e, konuya hakim olabiliyoruz. Ama öyle bir anekdot yakalıyoruz ki ihanet olup olmadığını orada bile aynı e, düşünürken farklı düşünmeye başlayabiliyoruz. Yani bu çok önemli bizim için.
Peki neden podcast yaparken tarihi tercih ettiniz?
yani kendi kişisel olarak e, benim m, tarih üzerine zaten çalışıyorum ben.
Ee, özellikle Japon tarihi üzerine çalışıyorum. Ee, tabii tarihe başlarken yani Japon tarihinden başlamıyoruz yani. Genel olarak bütün tarih araştırmalarını yapıyoruz. Üniversitede de öyle oldu. Yani çocukluğumdan beri seviyorum yani sevdiğim için.
Hem, hem mesleki olarak hem de kişisel ilgi olarak.
Tabii yani çocukluğumdan beri seviyorum ve arkadaşlarım da genelde tarih üzerine şekillenmiş bir grup. O yüzden onlarla sohbet ediyorum tarih üzerine, akademik olsun veya normal kahve muhabbeti de denebilecek cinsten sohbetler edebiliyorum. O yüzden podcast'e taşımayı düşündük.
Zaten o hani hepimiz çok beğenmesek de işin en zevkli yanı o kahve sohbetine
Ya zaten
Evet.
indirgediğimiz noktada daha çok zevk alıyoruz herhalde sohbetten.
öyle
Aslında bu kahve sohbetini biz burada biraz daha böyle e, tutarlı hale getireceğiz gibi. Çünkü evet, yani kahvelerde ne olur?
İçine biraz da akademik atarak
Amerika'yı yeniden keşfedilir, işte dünyaya hakim
hmm.
komplo teorileri falan.
olanlar. Evet, <laughs> evet.
<laughs>
Biraz işte e, biz onu belki mantıklı bir çerçeve içerisine oturtturup konuşabileceğiz. Umarım güzel bir şey olur.
Ya sonuçta akademik kaynaklar üzerinden konuşacağız. Yani yalan bir şey de söylüyorsak zaten siz zaten geri dön- bildirimlerde bize yazarsınız yorumlarda.
Tabii birçok kaynağa göre farklı bilgi de olabilir.
Yani tabii.
Evet, bu arada biz de öğrenmeye açığız. Sizin de bildiğiniz bir şey varsa bizimle paylaşabilirsiniz.
Yani tabii yani biz de farklı kaynaklardan bakıp hani şu kaynak şunu diyor, bu kaynak bunu diyor olarak size aktaracağız zaten. Hani
Ya bu çok da gerginlik yaratacak bir şey değil aslında.
evet.
Tabii şimdi sizde şey de var. İlk, ilk yayının verdiği gerginlik de var.
Evet evet, çok var.
İşte Serdar mesela mikrofona falan bakıyor. Bizim ilk, ilk yayınlarda yaptığımız tepkilemeleri vermeye başladı.
Evet.
Bilal biraz daha rahat ama <laughs> biraz, <laughs> biraz gerginlik, gülme falan bize çok gelmişti öyle şey.
Ben rahatladım. <laughs>
Hiç gülmüyorsunuz sanki.
Biraz daha ko- konunun içine girersen
Siz böyle işte sıkıcı insanlar değilsiniz falan diyorlardı. Siz de aslında öyle insanlar değilsiniz. Daha böyle ısındıkça tabii daha farklı olacak diye düşünüyorum. Peki bugünkü bölümün konusu ne? Benim e, çok fazla tabii konuyla falan alakam yok ama size tabii sorularım olacaktır illaki.
Ya biz zaten ihanet e, üzerine gideceğimizi söyledik ama şimdi bugünkü konumuz biraz bizim e, arkadaş ortamında dikkatimizi çeken bir konu. E, bu konu milatın ilk yıllarına dayanıyor.
evet.
E, şimdi detaylı olarak anlatacağız birazdan.
Benim çok ilgimi çekti, çekmişti siz ilk söylediğinizde. İlk defa sizden duymuştum. Ee, gerçekten bence dinleyicilerin de çok fazla ilgisini çekecek bir konu.
Aslında bu konu bir de e, Serdar'la biz daha önce de konuştuk. İçinde birkaç konuyu barındırıyor. E, dinler tarihi olsun, mezhepler olsun, işte terörizm olsun.
Tabii.
E, belki hani gelen tepkiye göre biz bunu biraz daha uzatabiliriz yani.
Yani günümüz terörizminde bile bu konu çok önemli bir yer ediniyor. Yani güncel makalelerde bile çok ciddi yer ediyor. Ee, isterseniz ben biraz konuya başlayayım.
Bir giriş yapalım.
Evet, girsek iyi olur. Yavaş yavaş girelim konuya.
Evet, yani konumuzu biz e, Sicarii Hareketi olarak e, belirledik.
Hı hı.
E, Sicarii Hareketi de e, Yahudilerin bir oluşumu.
Evet.
E, hatta şöyle bir oluşum, e, Yahudilerin fanatik kesiminin oluşturduğu bir hareket ve e, Roma döneminde geçiyor hikaye.
Ben burada bir parantez açmak istiyorum. O e, fanatik kesim olarak belirttiğimiz kesimin e, adı Zealotlar.
Hı hı. Evet.
Bunun aslında bir alt kolu değil mi bu? Yani Sicariler.
Evet evet. E, Yahudiler dört koldan oluşuyor.
Zealotlar şey fanatikler olarak belirttiğimiz kesim.
Evet. Hı hı.
Evet.
Yahudiler zaten e, yani Kudüs ve çevresinde yaşıyorlar zaten. Tabii bahsettiğim dönem e, Babil sürgününden sonraki dönemden bahsediyorum. Roma dönemindeyiz zaten şu an. E, milattan sonra e, altmış altı ve yetmiş yılları arasında zaten bir e, Yahudi isyanı oluyor. E, buna da zaten birinci Yahudi Roma Savaşı deniyor tarihte. Öyle adlandırılmış. E, Yahudiler dört kesime ayrılıyor. E, istersen biraz sen de biraz Yahudilerden bahset.
Yani bu dört kesimden bu mezhep olarak aslında bakabiliriz.
Evet.
Bunlar e, daha çok böyle dindar olan, koyu olan kesimler.
Hı hı.
Zaten az önce bahsettiğimiz bu mesela terörizmin içine girme muhabbeti de buradan geliyor. Günümüzde şu an mesela işte DAEŞ gibi, Boko Haram gibi böyle radikal örgütlerin e, tahlili yapılırken bun, buna çok atıf yapılıyor. Bunun sebebi de işte Zealotlar aslında çok böyle dedik ya aşırıcı bir kesim. Bunlar e, Roma yönetimine çok ters düşüyorlar. Bunun sebebi de şu: Roma o dönemde pagan inancına sahip. Ama Yahudiler tek tanrılı dine inanıyor. E,
Aa, isterseniz biraz da Roma'dan e, bahsedelim. Roma e, Pompei adında çok e, ünlü bir generalleri vardır. Pompei e, Filistin bölgesini ele geçirir. Normal bir barışçıl bir şekilde Kudüs'ü de ele geçiriyor. E, Yahudilerle anlaşarak. Ve kansız bir şekilde yönetim, yani Kudüs yönetimi kansız bir şekilde Roma'ya geçiyor. E, ve Yahudiler e, ilk başlarda gayet memnun. E, Romalılar da Yahudilerin farklı bir dini inanca sahip olduklarının farkındalar. Ve onların tek tanrılı inanca sahip olduklarını e, artık benimsemişler ve onlara sert davranmıyorlar.
ve ilginç yanı da şu, sözünü kestim ama e, ilk defa farklı bir topluluğa karşı iyimser davranıyorlar.
Evet, ilk defa farklı tek taraflı, yani e, tek tanrıya inanan bir e, dini yapı dini yapıyla karşılaşıyorlar.
Saygı duyuyorlar yani. Evet.
Ve onlara da e, yani isyan etmemeleri için çeşitli haklar tanıyorlar.
Evet.
E, şöyle örnekler verebilirim mesela Süleyman Tapınağı'na her yıl bir vergi topluyor, toplanması gerekiyor.
Süleyman Tapınağı bizim bildiğimiz Hazreti Süleyman tarafından yaptırılan.
Yahudiler toplanıyor. Evet, şu an ağlama duvarının batı, yani Süleyman Tapınağı'nın batı duvarı şu an ağlama duvarı olarak kullanılan kesim.
Evet.
E, yani elimizde kalan son kalıntı o. E, Süleyman Tapınağı'na her yıl vergi toplanıyor. Bu vergiyi Romalılar e, kolay toplayabilmek için Yahudilere yardım ediyorlar. E, şu öyle örnek verebilirim. Her şekilde onlara daha iyimser davranıyorlar. Hiçbir şekilde dini ibadetlerine e, zarar vermiyorlar.
Aslında şöyle bir anlaşma mı oluyor yani benim anladığım kadarıyla? Romalılar diyor ki siz bize düzgün bir şekilde verginizi verin. Biz de sizin ibadetlerinize hiçbir şekilde karışmayalım. Böyle bir garanti mi var?
Tabii yani Roma çok merkezi bir devlet. Yani yani çok büyük olduğu çok aşikar zaten. Her yere uzanmış. Bilinen, o zamanın bilinen dünyasının zaten bütün topraklarını ele geçirmiş. Ve yani devlet çok fazla büyüyünce hantallaşıyor ve vergiye dayalı bir devlet oluyor. Zaten bildiğiniz üzere Roma'nın ekonomik sistemi de bir kölecilik üzerinedir. Yani köleye dayalı bir tarım sistemi vardır. İkisi, ikincisi de vergiyi düzenli almak üzerinedir. Yahudi topraklarında da e, zaten nispeten daha az vergi alınır. E, onlar daha huzurlu olsunlar diye. Çünkü isyana daha çok meyillidirler. Farklı kültürel e, bağları olduğu için. Romalılar biraz daha Grek Roma kültürü üzerine hayatlarını sürdürürken Yahudiler de kendilerine has bir kültüre üzerine, kültür e, özelliklerine sahiptirler. Yani Yahudi dini de zaten çok hukuksal bir dindir ve e, sert oldukları için hani hukuki normlardan dolayı e, ve pagan dinine a, ait olan Roma İmparatorluğu da buna e, daha hafif e, yöntemlerle karşılık veriyor.
Ben biraz daha o din üzerinde durmak istiyorum. Şimdi şöyle bir şey var. Yani Yahudiler dinlerine zaten bildiğimiz gibi bağlı. Ama e, Romalılar daha önce hükmettikleri toplumlar arasında ilk defa böyle e, bir toplulukla karşılaşıyor.
Hı hı.
İlk defadan kastım şu, bu kadar e, aşırı e, bağlı olduğunu biliyorlar. Aslında şunu e, düşünüyorlar muhtemelen Romalılar. Biz buna farklı yaklaşırsak, bu topluluğa farklı yaklaşırsak diğer toplumlara nazaran daha sert bir tepkiyle karşılaşabiliriz diye düşündüklerini düşünüyorum açıkçası.
Hmm, Aynen zaten Romalılar da zaten e, öyle davranıyorlar ve onlara e, isyan etmemeleri için bütün şartları sağlıyorlar. E, yani diğer Roma bölgelerini düşünürsek zaten genelde Roma ve Grek kültürüne hakim olan bölgeler ve onların isyan etme potansiyelleri daha az. Yani mesela Galya, yani Romalıların barbar olarak ifade ettiği bölgeler daha çok isyan edebiliyor. Yani farklı bir kültür grubuna ait olan bölgeler daha farklı ya daha farklı e, atraksiyonlar gösterebiliyor. E, bu yüzden onlar da Yahudilerin isyan etmemesi için ellerinden geleni yapıyorlar.
Peki her şey böyle süt limanken birden ne oldu da Yahudilerle Romalıların arası açıldı?
Birden ne oluyor? Zaten e, şöyle e, Roma İmparatorluğu Zaten bütün imparatorluklarda olduğu gibi e, zamanla e, köhnüyor. Köhnüyor nasıl bir ifade olmadı ama.
Evet. Yerel yöneticilerin aslında
Yani genelde bir yolsuzluk artık hüküm sürmeye başlıyor imparatorlukta.
evet. Evet.
Ee, yani tabii herkes e, yani para kaçırmaya çalışıyorlar devlet sisteminde.
Vergi sistemi üzerine. Evet.
Vergiler e, yerel